Kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gül. Bugün çubuklu oda kokusu yapıyorum. Bu oda kokusundan ben sürekli alıyordum. Oldukça pahalı ve çabucak da bitiyor. Niye bu kadar pahalı diye düşünürken sosyal medyada aniden karşıma çıktı. Yapım aşamasının çok kolay olduğunu gördüm. Çok başarılı bir çalışma oldu. Ben yaptım, denedim. Çok güzel oldu. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. Öncelikle malzeme listesinden başlamak istiyorum. Evimizde bulunan malzemeleri kullanabiliriz. Boş bir şişeye ihtiyacımız var. Bu şekilde dekoratif bir şişe. Ben parfüm şişelerini boşaldıktan sonra iç kısımlarını güzelce yıkadım. Parfüm kokusu çıkıncaya kadar veya aksesuarcılardan boş şişe alabilirsiniz. Bebe yağı kullanacağım ben. Bebe yağınız yok ise eğer ayçiçek yağı kullanabilirsiniz. Ayçiçek yağı kokusuz olduğu için kullanabilirsiniz. Bebe yağı var ise eğer birinci tercihimiz tabii ki bebe yağı. Limon kolonyası kullanacağım ben. Kolonya yerine tabii ki alkol kullanmak gerekiyor. Fakat alkolü hiçbir yerde bulamadığım için kolonya kullanmaya karar verdim. Ve uçucu yağlar. İstediğiniz herhangi bir uçucu yağ tercih edebilirsiniz. Benim elimde böyle birkaç çeşit var. Bir tanesini veya iki tanesini kullanacağım bugün. Bambu çubuklara ihtiyacımız var. Ben bunları et şiş, tavuk şiş yapmış olduğumuz çubuklardan böyle sivri kısımlarını keserek elde ettim. Şu şekilde hepsini aynı boyda kestim. Uç kısımlarını böyle daha detaylı gösteriyorum. Böyle gözenekli bir yapısı var. Bu çubuklardan kullanmamız gerekiyor. Farklı bir çubuk kullanırsak eğer kokuyu tam olarak eve yaymaz. Buna dikkat edelim. Ölçü olarak ben bunu kullanacağım. İlaç kutularının içerisinde bulunan bu ölçü kabını kullanacağım. Malzemeleri karıştırmak için ise böyle bir su bardağına ihtiyacım var. Bunun içerisinde malzemeleri karıştırdıktan sonra şişeye boşaltacağım. Malzemeleri karıştırma kısmına geçiyorum şimdi. En eğlenceli taraf bu taraf. Bütün malzemeleri karıştırarak oda kokusu elde edeceğim. Öncelikle bu bebe yağından eklemek istiyorum. Bir ölçü kadar bebe yağı ekleyeceğim. En önemli malzemelerimizden bebe yağı. Evinizde bebe yağı yok ise eğer ayçiçek yağı kullanabilirsiniz. Fakat bu bebe yağının yerini tutar mı bilemiyorum. Ayçiçek yağı da kokusuz olduğu için onu tercih edebilirsiniz. Ayçiçek yağı dışında herhangi bir yağ tercih etmemeliyiz. Çünkü diğer yağlar kokulu olduğu için ve kokuları da baskın olduğu için sadece o yağlardan koku çıkacaktır. Ne kadar parfüm de eklersek parfüm kokusu tam olarak yayılmaz. Çünkü yağlar daha baskın bir kokuya sahip oldukları için sadece yağ kokusu hissederiz.
Bir ölçü bebe yağını bardağın içerisine boşalttım. Bir ölçü de limon kolonyası ekleyeceğim. Limon kolonyası yerine tabii ki alkol kullanmak gerekiyor. Fakat ben her tarafa sordum, eczanelere, tekel bayilerine ve saf alkolü hiçbir yerde bulamadım maalesef. Bu nedenle de limon kolonyası kullanmaya karar verdim. Çünkü ben bulamıyorsam hiç kimse bulamayacak. Bu nedenle kolay bulunan bir malzeme olsun istedim ve limon kolonyası kullanmaya karar verdim. Bir ölçü limon kolonyasını da bardağa ekledikten sonra şimdi istediğimiz herhangi bir uçucu yağdan 20-25 damla kadar ekleyelim. Ben lavanta tercih ettim. Dilerseniz farklı kokular da tercih edebilirsiniz. Portakal, limon, yeşil mandalina, vanilya gibi meyve kokuları, çiçek kokuları, istediğiniz herhangi bir kokuyu tercih edebilirsiniz. Yaklaşık olarak 25 damla kadar damlattıktan sonra karışımım hazır hale geliyor. Bu karışımda kullanmış olduğum bebe yağı kokunun daha bir uçucu hale gelmesine neden oluyor. Kullanmış olduğum bu kolonya ise kokunun yağ içerisinde çözülmesine neden oluyor. 3 malzemeyi şöyle bir karıştırdıktan sonra malzemem hazırdır. Bunu şimdi şişelere boşaltacağım. Karışımı şişeye boşaltmak için bir huniye ihtiyacım var. Fakat ben bu kadar küçük bir huniyi bulamadım. Evde yoktu ve normal bir huni kullanacağım. Şimdi şişenin ağzı oldukça dar ve bu şişeye göre bir huni bulamadım ve huniyi şu şekilde elimle tutturdum ve boşaltıyorum içerisine. Dışarıya dökülmemesine dikkat ettim. Hazırladığım bu şişeyi ben oturma salonunda kullanacağım ve diğer odalar için ise ayrı ayrı hazırlayacağım. Farklı kokulardan hazırlayacağım ve her odaya değişik farklı bir koku olacak ve her odaya girdiğim zaman farklı bir kokuyla karşılaşacağım. Bambu çubuklarımı da ekliyorum şimdi. Peki ne kadar bambu çubuğu eklemem gerekiyor? Şişenin aldığı kadar, çok fazla değil tabii ki. Şişe 10-15 tane alıyorsa tabii ki o kadar eklemiyorum. 5 tane çubuk yeterli geldi. Ben bu kadar kullanacağım. Kokunun çok fazla olmasını istiyorsanız bunu 6, 7, 8 gibi de yapabiliriz. Benim şişem bu kadar aldı. Karıştırıyorum şu şekilde. Arada bir çubukları ters yüz ediyorum şu şekilde. Islak olan tarafı yukarı, kuru olan tarafı ise şişenin içerisine getiriyorum bu şekilde. Böylece koku daha da bir etrafa yayılıyor.
Şimdiden çok güzel kokmaya başladı bile. Ben bunu bir kenara alarak şimdi ikinci şişemi hazırlamak istiyorum. Onu da farklı bir kokudan yapacağım. Onu da dediğim gibi başka bir odaya yerleştireceğim. Bu şişeyi şimdi hazırlamaya başlıyorum. Bu karışımı hazırlarken de ayçiçek yağı kullandım. Bakalım hangisi daha uzun süre daha etkili olacak. Hanımeli tercih ediyorum bunda da. Yine 20-25 damla kadar kokudan damlatıyorum şu şekilde. Evet, bugün de çubuklu oda kokusu yaptım. Maliyeti oldukça düşüktü ve oda kokularımı kendim yaptım. Bunlar bittikçe de tabii ki tekrar edeceğim. Evde bulunan malzemelerle sizler de kendiniz kendi oda kokularınızı yapabilirsiniz. Faydalı bulduysanız eğer beğenmeyi, yorum yapmayı ve sosyal medyada paylaşmayı unutmayın lütfen. Böylece birçok kişi görmüş ve faydalanmış olur. Ayrıca kanalımın büyüyüp gelişebilmesi için de bunlar oldukça önemli. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyor olacağım. Ayrıca arkadaşlar sizlerin de oda kokusu tarifleriniz var ise eğer bunu yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Birçok kişi, birçok ziyaretçi bunu okumuş, faydalanmış olur. Ayrıca benim için de güzel bir fikir olur. Tarifi denerim, yaparım ve bunu da sizlerle paylaşırım. Bugünkü videom burada sona eriyor. Bu tarifi yapıp odalarınıza şişeleri yerleştirmeyi unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşmek üzere.